Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben HCC, Crysis 2'nin kaçıncı bölümü olduğunu vallahi hatırlamıyorum. Ben en son Crysis 2 videosu çektiğimde galiba Mart ayı mı neydi? Ondan dolayı kaldığım bölümü hatırlıyorum ama. Şuradan yükleden laboratuvar faresi ananı avradını oyunu sürdür diyorum ve devam ediyorum. İnşallah ters bir yerden başlatmaz. Bu arada ses çikolata yiyorum, onun şeyi. Çikolata ambalajının sesi. Bir de çay içiyorum. Evet, kapı koruyucularında kalmıştım. Konuşamadım ya.
Dinle oğlum. Komuta merkezinin çevresindeki caddelerde aşırı miktarda sel hareketi var.
İlerliyoruz. Dinliyorum abi.
Anlaşılan sefler bunları epey korkutmuş. Kiliseye doğru ilerlemeye devam et. Güvenliği atlatmana yardımcı olup olamayacağıma bir bakayım.
Silah. Abi oyun o kadar tuhaf geliyor ki. Evet. Counter Valorant oynaya oynaya çok tuhaf geliyor.
Söyleyeceğim şeye inanamayacaksınız. Şu sokaklarda dolaşan teknolojik şeyler var ya.
C'den mi çöküyor bu? Nereden çöküyor? Ha, C'den.
Sem amcanın değiller. Tekrar ediyorum, devlete ait değiller.
Bunu zaten biliyoruz da. Şu an çok tuhaf. Alışmam biraz bir iki bölüm sürer benim bu oyuna bak. Böyle mekanikler falan. Silah sıkıyorum böyle, silahla ateş ettiğini hissedemiyorsun falan. Bak mesela sürekli şeyi değiştiriyorum yanlışlıkla. Silah atış modunu değiştiriyorum. Ne lan bu? Kapsül gemisi geçti bir tane. Koşalım. Sürekli mesela CTRL'ye basıyorum eğilmek için. Bu oyunda C'den eğiliyor. Abi ben niye konuşamıyorum bugün? Bende bir özürlülük var ama çözemedim. Şöyle bir tık şöyle aşağı. Sel helikopterleri görev başında. İnşallah ölmeyiz. Ben atladım ama ölüyordum. <clears throat> Az kalsın tahtalı göğe gidiyorduk. Şimdi koşalım.
Merkez, ben Delta kontrol noktasına doğru yaklaşan birden fazla sef koşucusu var.
Oo, burada sel var.
Destek istiyorum. Anlaşıldı.
Ben vurdum herhalde onu.
Bekleyin. Zümrüt 3 geliyor.
Abi silah hassasiyet massasiyet var ya. Ben burada var ya ölürüm ha. Görünmez ol. Bana niye ateş ediyorsun orospu çocuğu seni? Ağzıma sıçtı. La oğlum git. Bana git git. Bana sataşma. Ve mermim bitmiş bu arada. Görünmez oluyor.
Tamam onu vurdum. Abi bir bana sıkıyorlar, bir uzaylıya sıkıyorlar. Karar verin, uzaylı mı ben mi amına koyayım? Uzaylıyı ben. Pompalı değil. Pompalı olmaz. Sen bana mermi vereceksin orada. Bir görünmez olalım.
Abi kontrol noktasından geçemezsin.
Ananı
Etrafından dolaşmalısın.
Abi. <laughs> Senin bacını sikeyim ya. Ananı öldüm. Ölsene puşt evladı ya. Nasıl? Bu kadar zor değildi abi bu oyun. Şu an ben zorlanıyorum herhalde. Bak yine var mı? Mesela. Abi oyun o kadar farklı geliyor ki. Counter falan böyle 3000 saat oynayınca böyle değişik mekanikli bir oyun.
Sokaklar çok sıkı engellenmiş. Binaların birinden geçebilecek misin? Bir bak bakalım.
Yani botu bile vuramıyorsun. Sensimi de ayarlayamadım kendime göre. E gidelim ya. Görev bitti. Daha niye? Ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum bazen. Mesaj bu arada benim telefona geldi. Bu neymiş lan?
Has! İşler değişti. Her yer sel askerleriyle dolu. Ve bölgeyi tam bir karantina altına aldılar.
Geldim.
Bak, güvenliği aşmak için biraz yardıma ihtiyacım olacak.
Bak yine silah modunu değiştim mesela ben şu an.
İlgilerini kiliseye çekmen lazım ki onlar da Wall Street'teki askerlerini oraya çağırsın.
<clears throat>
Sonra evet, acil durum kaçış biletini kullanıp
Dayı bir karar ver de ona göre ben altyazıları açmam gerekiyor bu arada. Altyazıları acaba kim kapattı altyazıları? Uygula. Heh.
benimle öbür tarafta buluşabilirsin.
Altyazı olmadığı zaman böyle şey hissediyorum kendimi. Saçma. Bak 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 yavşağa bak yavşağa. Bende pistol var mı? Pistol yok. Hay <laughs> ben bunu beklemiyordum. Ben bunu beklemiyordum abi. Headshot yedi bu arada. Ölüş şekli tuhaf. O helikopter bana mı şey yapacak acaba? Ne haber la? Piç. Hi, göt oldum. Ben özürlü müyüm acaba? Roketi bu arada ziyan ettim. İçine sıçtım roketin. Roket versene bana. Oyuna alışamadım ki.
Oğlum ağır makineli var lan orada. Dur kaç bakayım. Şimdi dur bir dakika. Şu silahta dürbün yok. Dürbün olması gerekiyor işte. Bu değil lan, dürbün ver bana. Ha siktir. Aklım çıktı piç. Birisi bana sıkıyor. Büyük ihtimal keskin nişancı bu bana sıkan da adamı göremiyorum. Miyom. Oğlum nereden geliyorsunuz ben onu anlamadım ki. Öldü. Adam vuruldu. Sen de vurulacaksın da bir görebilsen. Öldü mesela. Öldü mesela. Ananı sikeyim, aşağı düştüm. Oğlum bunlar çok mal la. El bombası. Kendine atıyorsun dostum el bombasını. Oğlum o bana ateş eden kuş nerede ya? Göremiyorum ki. Nişancı, nişancı. Nişancı burada. Anam tüy lan buradan. Burası havaya uçacak moruk. Roket ver. Roket ver. Ölsene kardeşim ya. Ben buradan tüyüyorum müsaadenizle. Ne oluyor lan? Hii, elektrik. Elektrik silahı. Dur ısındım ısındım. Ben şimdi bir 10 dakika var ya bunların ağızlarına sıçarım. Biraz daha alışayım oyuna. Şu an zevk almaya başladım hafiften. Hafiften zevk almaya başladım. Güzel vurdum. Ya alışmışım oyunu Counter gibi oynuyorum. Falan. Öldü. Silahla sprey atıyorum falan. Tuhaf bir mevzudayım şu an. Hı? Böyle yapıyor. Hı? Yapıyor adam. Hı? Oğlum şu elektrik silahını bu adamların eline Allah bak. Mesela giysinin bütün enerjisini sömürüyor bu silah. Ve beni savunmasız bırakan bir silah. O yüzden tehlikeli. K-Volt'a dikkat etmek gerekiyor. Mermi var mı acaba burada? Mermi niye yok? Siktir lan.
Ha? Buradayım bak. Neredesin sen? Adamın vuruldu. Sen. Adamın vuruldu. Sen de vuruldun. Öyle bir mevzu dayı. Şey versene bana keskin nişancıyı bir. Şunların bir ifadesini alayım ben şurada. Öldüm. Hii, ölmedi lan. 2 yiyor. Anam. Pikle bakayım bana. Ananı sikeyim. Hii! Abi. Ben şimdi sıçtım sizin ağzınıza. Şimdi full tryhard. Şimdi siz benim elimden kim alacak? Orospu çocukları siz. Gelin bakayım. Elektrik silahıyla vurdu. Lan lanet. Elektrik silahıyla vurdu, enerjimi bitirdi. Zırh moduna geçsem de kurtaramadım. Evet. Niye böyle oldu? Valla benim beklediğim bu değildi açık konuşmam gerekirse. Niye böyle oldu acı? Ebenin şimdi bak elektrik silahını götüne sokarım, elektrik silahını. Puşt! Odumun çocuğu. Oha! Ben C'ye basıyorum. Nereden eğiliyor oğlum bu adam ya? Tam C'den değil ha. X'e basıyormuşum. Al. Al orospu çocuğu seni.
Şimdi siz nane yemediniz mi? Bir de çikolatamdan yiyin. Yiyelim. Şimdi silahıma mermi bulmak lazım. Headshot attım lan. 500 metreye headshot attım anasını satayım. Çayımdan da içeyim. Benim bir silah kutusu bulmam lazım. O silah kutusunu bana ver. Ver bana ver. Gel. Oh. Mesela şimdi şu keskin nişancıyı bırakıp Deagle var lan. Deagle'ın adını Hammer koymuşlar ama. Deagle koymamışlar. Bu bölüm mesela şu an gereğinden fazla uzadı. Ben keserim bunun bazı öldüğüm kısımlarını. Normalde ben bu bölümü çoktan bitirmem gerekiyordu. Oh. Oğlum çayla şu tadıyla ne güzel oluyor ya. Hiçbir şey değil kanka. Neymiş o ne? Allah Allah. O ne? O ne? Siktir lan sen siktir. Ben niye siktireyim? 7 yumruğu. Ay. Hı? Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu. Ha? 3 tane pres nedir lan piç? Öldü. Adamın öldü. Sen de öleceksin. Sen de öldün. Şimdi K-Volt düşmanlarına karşı dikkatli olmak gerekiyor. Keskin nişancı piç burada mesela. Alttan çıktı bir tane. Pompalı var lan. Öldü neyse. Bir roket daha versen bana ben alırım. Bomba verme, bombam var. 320 yuh. Mermim 320 oldu. Mermi nasıl arttı oğlum bu kadar? Benim hedefim neresi ya? Ha bura. 50'lik rakı mı dedi o ya? Adam 50'lik rakı mı dedi? <laughs> Ne dedi anlayamadım.
Merkez, Zümrüt 8 konuşuyor. Kilisede ikinci bir patlama yaşandı. Acil destek gönderin.
Acil destek. Geldi acil destek.
Anlaşıldı. Destek birliği gönderiliyor.
Ananı sikeyim.
Harika. İşe yarıyor.
Öldü.
Ama senin oraya geleceğim.
Oğlum ölmen gerekiyor. Ölmen gerekiyor. Nano giysi bende var. Öldü artık. Öl.
Oğlum nano giysi bende var lan, sizde yok nano giysi. Siz yalnızca insansınız abi. Anladın mı? Siz sıradan bir askersiniz. Bense nano giysili bir süper askerim. Anlatabiliyor muyum? Öleceğim lan ana. Ölmem ölmem, şaka yapıyorum. Bu silah. Ha. Onun. Şimdi seni siktir git ye yumruğu suratına. Yüzünde patlasın. Onun. Öleceğim, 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 öleceğim. Nerede oğlum? Niye göremiyorum ben bu adamları lan? Ateş eder. Mermi. Severim. Güvenlik odasında bak mesela görünmez olup çıktım. Senin haberin bile yok.
Tamam. Şimdi kaçış tüneline. Seninle öbür tarafta.
Siktir, kötü oldu bu. Araba! Tamam, arabayı vurduk. Ama arabanın içinde inecekler olacak diye biliyorum. Onları şöyle bir güzellik yapalım mı? <laughs> Çok zevkli. Oğlum bunlar mal mı acaba? Ona da öyle bir güzellik yaptım. Aa, ölmedi. Oğlum götünün dibinde şey patlıyor kanka. Atom bombası patlıyor. Nasıl ölmüyorsun acaba? Açmışız. Evet. O bölümün sonu işte. Bölümün sonu burası yani. Bu kadar basit bir bölüm ama ben ilk acemilik çektiğim için bölümü bitiremedim tabii.
Pekala. Oradan ilerle. Seninle öbür tarafta görüşürüz.
Şurada da önemli bir şey olacak. Bak şimdi. Aha bak gidiyor orospu çocuğu bak. Görünmez olan uzaylı o. Ama yetişemiyorum ona. Bak nerede kaçtı. Bak şurada. Kaçtı puşt. Ay. Ay korktum lan. İşte sonraki bölümlerde o uzaylı sıkıntı olacak. Hatta sonraki bölüm değil, final bölümünde. Ve bölüm zort. Bölüm zortsa video da zort. Şu konuşsun da ondan sonra ben videoyu kapatacağım zaten.
Alcatraz, Nanosuit 2 had a whole suite of evolving biofeedback functions.
Bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz.
It's the most sophisticated combat hardware around.
Giysiyi anlatıyor.
Anyone going into the battlefield with that needs real-time logistical support, and that was my job. Set up like that, I got real close to Prophet. So I know that if he put you in that suit, he had a purpose for you. We've got to get you into that cradle, scan the suit's deep layers, and find out just what that purpose was.